Kimyasal gebelik nedir? Kimyasal gebelik diye bir gebelik aslında yoktur. Kimyasal gebelik denildiğinde kastedilmek istenen çok erken haftada gebeliğin kendiliğinden düşükle sonuçlanması. Peki ne kadar erken haftada olursa buna kimyasal gebelik diyoruz? Ultrasonda görüntülenemeyecek kadar küçük haftada bir gebeliğin, sağlıksız bir gebeliğin kendiliğinden düşmesine kimyasal gebelik denir. Bu kanamalı da olabilir. Bazen çok az bir kanama, hatta lekelenme şeklinde de olabilir. Hatta bazı kadınlar aslında adetim gecikti, dur test yapayım, neyse biraz daha gecikirse test yapayım deyip de beş on gün sonra adet olduğunda bile bazen aslında haberleri olmuyor ama çok erken hafta gebe olup gebelik kaybıyla sonuçlanıyor ama onlar adetinin geciktiğini düşünüyor. Aslında sık olan bir şey. Şimdi normalde gebeliklerin yaklaşık otuz beş yaşından genç annelerde bile on taneden bir tanesi sağlıksız bir D N A'ya sahip bir bebek oluşur. Ve bunlar onuncu haftadan küçük haftalarda kaybedilir. Şimdi bizim ultrasonda bir bebeği tespit edebilmemiz için vajinal ultrasonun görüntü kalitesi daha yüksek olduğu için beta H C G ismi verdiğimiz gebelik hormonunun bin beş yüz ve üzerine çıkması lazım. Yani gebelik hormonu, örnek veriyorum sekiz yüz elli olan bir hastaya ultrason yaptığımızda muhtemelen vajinal ultrason gibi net bir ultrasonla baksak bile ultrasonda görüntü göremeyeceğiz. Karından ultrasonda ise dört bin altı bin bandının üzerinde gebelik hormonu olduğunda biz keseyi tespit edebileceğiz. Dolayısıyla bin beş yüz değerlerin altında, örnek veriyorum doksan beş, örnek veriyorum iki yüz otuz gibi bir gebelik değerinin olduğunu kan testinde öğrendik. Henüz ultrasonda görülmüyor. Görülmemesi çok normal. Birkaç gün sonra yaptığımız gebelik testinde de kan değerinin normalde iki katına çıkması gerekirken bir anda düşmeye başladığını gördük. Yani ultrasonda göremediğimiz kadar küçük bir gebeliği kanda tespit ettik. Sonra ultrasonda yine görülemeyecek boyuta gelmeden kandaki seviyesinin düştüğünü, gebeliğin düşükle sonuçlandığını gördük. İşte kimyasal gebelik derken kastettiğimiz bu. Bu aslında sağlıksız bir gebelik. Bu gebelik aslında rahimde ama ultrason her şeyi göremez. Bir milimetrelik görüntüyü tespit edemez. Belli bir boyutun üstünde görülür. Yani bunun aslında ultrasonda mesela bir kese görüldüğünü düşünün. Bir hafta sonra kalp atışı görmeye gittiniz. Yok ve düşükle sonuçlandı. O da düşük, kimyasal gebelik de düşük. Bu farklı özel bir gebelik değil. Sadece ultrasonda görüntülenemeyecek kadar küçük olup kanda seviyesi yükselip sonra düşen gebeliklere kimyasal gebelik gibi bir isim takılmış. Aslında bu gebelik kanda değil, Tabii ki de rahimin içerisinde ama henüz ultrasonda görülebilecek bir boyuta gelmeden hemen düşmesi anlamında. Belki otuz sene sonraki ultrason teknolojilerinde şu an kimyasal gebelik dediğimiz gebeliklere bile gebelik hormonu üç yüz olduğunda rahimde tespit edebilecek çözünürlükte bir teknoloji olabilir. Dolayısıyla kimyasal gebelik farklı bir gebelik değildir. Bu da bir gebeliktir. Bu gebelikler o kadar sağlıksızdır ki ultrasonda görüntülenebilecek bir boyuta kadar bile yaşayamadan kendiliğinden bazen kanamayla bazen bizim bile fark edebileceğimiz bir kanama olmadan düşükle sonuçlanan gebeliktir. Biz rutin muayenemizde mesela hastamız gelir, gebe olduğunu söyler. Biz sorarız sizin kaçıncı gebeliğiniz? Derler ki hocam ilk gebelik. Biz yine de tedbir amaçlı tecrübelerimizden ötürü sorarız. Deriz ki hiç düşük oldu mu, hiç gebe olduğunuzu öğrendiniz mi? O zaman derler ki aa hocam bizim altı ay önce bir kimyasal gebelik vardı. Yani hastalar bunu düşükten ve gebelikten bile saymaz. Aslında bu bir gebeliktir ve bu bir düşüktür. Sadece çok erken haftadır, ultrasonda tespit edilemez. Aslında bunun İngilizcesini Türkçe'ye çevirmesi klinik olarak tespit edilemeyen gebelik, ultrasonda görüntülenemeyen gebelik demek daha doğrudur ama biyokimyasal gebelik, yani biyokimyasal kanda gebelik hormonunu yükselten gebelik anlamında bir isim takılmıştır. Özetlemek gerekirse kimyasal gebelik aslında normal, sağlıksız bir gebeliktir. onuncu haftadan önceki düşüklerden herhangi bir diğerlerinden farkı yoktur. Sadece çok çok daha erken hafta olduğu için rahim içerisinde gebeliği görüntüleyemeyden henüz kendi kendine kayıpla sonuçlanır. Biz hastanın gebe olduğunu kan testinden öğreniriz. Hastanın düşük yaptığını kan testinden, kan gebelik hormonu düştüğünden öğreniriz. Dolayısıyla bunun da sağlıksız, kendiliğinden kaybedilen bir gebelikten bir farkı yoktur ve bence bu isim kafa karıştırıcı bir isimdir. Bu da sağlıksız bir gebeliktir ve kürtaja gerek olmadan genellikle kendi kendine düşer ve kayıpla sonuçlanır. Konuyla ilgili sormak istedikleriniz olursa aşağı yorum bölümüne yazabilirsiniz. Fırsat buldukça yanıtlamaya çalışacağım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.